Herkese merhabalar. Soru çözüm kampımıza kaldığımız yerden, yani 21. sorumuzdan devam ediyoruz. Zaten mantığını artık biliyorsunuz. Bu videodan dalmamışsınızdır değil mi? İlk videomuzdan izleyin arkadaşlar sırasıyla, tamam. X kare eksi x artı 16 eşittir 0 denklemin kökleri neymiş? M ve neymiş? Buna göre şu ifadenin pozitif doğal sayı değerini soruyor. Peki. Ne yapacağız? Düşün bakalım. Şimdi ben şu ifadeye gidip P dersem, biraz P dersem bakın. Her iki tarafın karesini alacağım şimdi. Şöyle de karesini göstereyim. Şöyle. Her iki ifadenin karesini alıyorum şimdi. Bunun karesini alırsam karekök m diye çıkacak değil mi? Artı 2 tane dördüncü dereceden, bakın çok önemli, dördüncü dereceden ne geldi? M çarpı n geldi. Artı kök n eşittir p kare geldi değil mi? Tamam. Ben m çarpı n'yi biliyorum. Bakın m çarpı n'yi yazalım. M çarpı n ne? 16. M artı n'yi de yazalım. M artı n ne? Eksi 1. Eksi 1 değil 1. Tamam. Bunları zaten biliyoruz. Hatta yeşille yapayım da gözümüze biraz daha çarpsın. Şimdi m çarpı n 16 olduğu için, 2 üzeri 4 16 olduğu için buradan ne gelecek? Şu kısım. Şu kısım 4 gelecek değil mi? 4 gelmeyecek, 2 gelecek. Bu kısım 4 gelecek. Karşıya attığım zaman da burada ne kalacak? Bana kök m artı kök n eşittir p kare eksi 4 mü? Süper. Şimdi bir daha karesini alacağız her iki tarafın. Çünkü ben m artı n'ye ulaşmak istiyorum. M artı n'yi biliyorum ya. O yüzden şu kısmın bir daha karesini alacağım. Buradan m geldi. Artı 2 tane kök içerisinde m çarpı n artı buradan ne geldi? N eşittir p üzeri 4 eksi 8 tane p kare artı 16 geldi değil mi? Bir sorun yok şu ana kadar. Ben şuranın m çarpı n ne? 10, m çarpı n 16. Üste bak 4 diye çıktı. Burası 8 diye çıktı. Burada ne kaldı bana? M artı n kaldı. 8'i karşıya attığım zaman bakın p üzeri 4 eksi 8p'nin karesi artı 8 kaldı değil mi? 8'i karşıya atınca. Peki. M artı n ne? Şu kısımda 1'miş. Bu kısımda 1. Bunların hepsini bir tarafa toplayacağım. Bakın p üzeri 4 eksi 8p kare artı 7 eşittir 0. Şimdi bakın. P kareye p kare, 7'ye 1, eksi x dedim. Buradan p kare eksi 7, p kare eksi 1. P kare, p neydi bizim? P cevabımız değil mi? Hatırlıyorsunuz onu.
Eşittir 0 dedim ondan sonra. Şimdi P ifademiz buradan kök 7 geldi. P ifademiz buradan eksi kök 7 geldi. P ifademiz 1 geldi. P ifademiz eksi 1. Oo, oo, hangisi? Soruya geçelim. Şimdi pozitif doğal sayı dediği için bakın arkadaşlar bir tane pozitif doğal sayımız olduğu için şuraya şöyle P eşittir 1 dedim, tamam mı? Cevabımız 1'miş. Güzel bir soruydu bence. Hatta buna yıldız atalım arkadaşlar. Çok şey uyguladık bakın. <laughs> Bu ne böyle ya? Böyle yaptım. Şimdi 22. sorumuza geçtik. Denklemin kökleri m ve n asal sayılardır diyor. Peki m, n, k ifadesinin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bu durumlarda kesinlikle kökler toplamı ve kökler çarpımına yönelin. Tamam mı? Başka bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Bakın m artı n, kökler m artı n olduğu için buradan 15 geldi. M çarpı n eşittir k geldi değil mi? Bakın arkadaşlar bizim asal sayılarımız bir tanesi hariç diğerleri tek sayılar değil mi? Asal sayılarımız bakın 2, 3, 5, 7 diye gidiyordu. Nokta nokta 11 falan diye gidiyordu. Bir tane çift asalımız vardı. O da 2 idi. Diğerleri bakın hepsi tek olduğu için tek ve tek toplarsam ne yapar? Çift yapar. Değil mi? Bakın burası ne yapmış? Tek yapmış. O yüzden bunun bir tanesi ne olacak? 2 olacak değil mi? Hangisi olduğunun bir önemi yok. Gelin M'ye 2 diyelim bakın. 2 dediğim zaman artı ne olması lazım? 13 olması lazım. Farklı fark etmediği için 2 çarpı 3'ten de buranın 26 geldiğini görüyoruz zaten. M artı N'nin zaten ben şuradaki cevabını biliyorum. Buradaki cevabı neydi? 15'ti. Artı K'yı da bulduk. 26. Buradan da cevabımız 41 Kocaeli diyoruz, tamam. Hadi bakalım 23. sorumuza geçelim. Güzel. X kare eksi 3a eksi bx artı a artı 3b eşittir 20 denklemin kökleri buymuş. Bakın a eksi b'ye a artı b'ymiş. A artı b toplamının sonucu kaçtır diye soruyor, tamam mı? A'yı b'yi ayrı bulmamız lazım ya da bir tane kökünü bulmamız lazım, tamam mı? Yine arkadaşlar bakın aynı şeyi söylüyorum sürekli. Kökler toplamı ne? 2a değil mi? 2a eşittir kökler toplamı ne? 3a eksi b eksi oradan gidiyor. Bunu karşıya atarsam b eşittir a geldi, tamam. B eşittir a ise kökler çarpımına bakalım. Gelin şöyle. A eksi b kare farkı olduğunu görüyoruz değil mi? İlk bakışta. Burası ne olacak? Şimdi böyle yazarsanız patlayacaksınız. Çünkü bakın şöyle eksi diyeceksiniz. Buna 0 diyeceksiniz değil mi? Şurayı bakın siliyorum böyle. Eksi 20 eşittir 0. Yani burası burada bir eksi 20 de olması lazım. Buradan ne geldi? A kare eksi b kare. Yani buranın 0 geldiğini görüyorsunuz zaten. A ile B eşit oldu. A kare eksi b kareden 0 geldi burası. Yani burası da mesela A'ya B dersem ne olacak burası? 4B eşittir 20'den 20'yi sola attım. B buradan 5 geldi, tamam. B 5 geldiyse hocam A ne acaba? A da 5 tabii ki de bunlar eşit olduğu için. Peki bize neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. A da zaten B'de 2 katı olacağı için buradaki cevabımız olmuş, tamam. Güzel bir soruydu bence bu da. 24. sorumuz x kare eksi 3mx artı 2 eksi 5.
Bakalım. Yine kökler toplamı kökler farkından gideceğiz. Kökler toplamı kökler çarpımından. Şimdi m artı n eşittir ne? 3mn değil mi? Kökler çarpımı ne? M çarpı n eşittir. Kökler çarpımı da 2 tane m artı n eksi 5 değil mi? Ben m artı yerine, bakın m artı n yerine şu ifade yazabilirim değil mi? Gelin onu yazalım bir. M çarpı n eşittir. 2 tane 3mn eksi 5 geldi buradan. Mn ifademiz bakın burada 5, 6 tane, 5 tane bunu sola atarsam bakın 5 eşittir. 5 tane mn. Mn eşittir 1'miş. Mn zaten benim kökler çarpımım değil mi? Bakın buraya 1 dersem burası da 3 gelecek. Kökler toplamım da 3'müş. Peki. Peki. Gelin bir o zaman denklemimizi yazalım bakalım. X kare kökler çarpımı neydi? 1'di. 3x eksi 3x artı buradan ne gelecek? 3 kere 2 6. Buradan 1 geldi değil mi? Şurası 1 geldi. Eşittir 0 dedim. Daha sonra bakın m koyacağım. Bakın burası güzel bir hamle olacak. O yüzden bakın bu güzel bir soru. Şimdi m artı 1 bölü m. Buna benzer bir soru çözmüştük. Şimdi m koyun. M kare çünkü kökü olduğu için sağlayacak. Eksi 3m artı 1 eşittir 0. Geliyorsunuz her tarafı neye bölüyorsunuz? M'ye bölüyorsunuz değil mi? M'ye böl, M'ye böl. Ne oldu? M bölü M'den M geldi. Eksi 3 bölü M'den eksi 3 geldi. Artı 1 bölü M geldi değil mi? Bunun cevabı 0'mış. M artı 1 bölü M'nin cevabı da 3 geldi. Tamam. Cevabımız 3'müş. Son soru çok güzeldi bence. Güzel. Birinci sorumuz da güzelmiş arkadaşlar. Bakın tekrar edecekler zaten düşündüren sorular oluyor genelde. Hadi bakalım bir sonraki videomuza geçelim. Görüşürüz. Kolay gelsin.